Nereye bakıyorsun oğlum?
Merhaba oğlum.
Arda ne gelmiş? Ne gelmiş annem? Ha. Konuşalım mı anneciğim?
Hadi annesi konuştur.
Konuşalım mı Arda'cığım? Arda bana bakmıyor. Nereye bakıyorsun oğlum? Şşş, şşş. Annem, anne, tatlı oğluşum, güzel oğluşum. Evet. Bir de agu de, bir de agu de. Aguş, aguş, aguş. Hadi Arda. 1, 2, 3. Tıdış tıdış. <laughs> Dikkatini çekti. İlk defa görüyor. Oğlumun hiç fotoğrafını çekmiyorsun. O da hiç görmemiş. Şimdi merakla bakıyor. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Hadi Arda gel. Çirkin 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 yapalım. Çirkin çirkin çirkin. Nasıl takip ediyoruz Can? <laughs>
Merhaba oğlum.
Anne, anne. Heh. Şaşırdı kaldı oğlum. Bu ne diyor? Benim üzerimde bir şey geziyor. Bir şey. Acaba neymiş o? Hadi Arda. 1, 2, 3. Kıdış kıdış. Kıdış kıdış. Ne oldu anneciğim? <laughs> Çok tatlısın ya. Vallahi şuralarını yiyeceğim. Ay şuralarını, şuralarını. Niye sustun? Niye sustun anneciğim? Ne bu, ne bu? Sana ne bakıyor? Ne getirmiş baba? Hı, ne getirmiş? Konuş, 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 konuş. Aguş, aguş kuguş.
Bu görüntüleri internet sitesine ekleyeyim mi?
Özcan şimdi şey yapıyor, elini, diyelim ki bu elini eliyle tutuyor ya oyuncağı. <laughs> Anlamıyor ya hangi el olduğunu.
Hı.
Bu elini alıp bu elini ağzına götürüyor, bakıyor bir şey yok. <laughs> Çok tatlı ya, çok çok. Çok bu çok güzel bir bebiş bu. Bu çok güzel bir bebiş. Hadi Arda gel. 1, 2, 3. Kıdış kıdış. Kıdış kıdış. <laughs> Sustu o, ilgisini çekti.
Konuştursana biraz.
İlk defa görüyor ya. Hadi gel. <laughs> Hiç buna dayanamıyorum. Aynı ablası, ablası. Ablası nereden gıdıklanıyorsa bu da oradan gıdıklanıyor. Ama yapmış oğlum benim. Kokuyor vallahi. <laughs> Arda.
Oğlum.
Ardacık. Annem neden konuşmuyorsun? Kıtış kıtış yapalım mı? Agu. Hani Agu? Nerede Agu? Aguş. Aguş. Hadi. Çirki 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 çirki. Çirki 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 çirki. Çirki çirki çirki. Baksana boyu nasıl uzadı ha. Kocaman oldu. Heh, heh. Akuş akuş akuş. Koca bir oğlan oldu benim oğlum. Heh. Şöyle annem, şöyle şöyle şöyle. Aguş da aguş da babana.
Alo.
Hadi. 1, 2, 3. Kıtış kıtış. Kıtış kıtış. <laughs> Kendi kendini gıdıklar benim tonton oğlum.
Hoşça kal oğlum.
Güle güle yap annem. Altın değişelim.